Şu anda canımız, bilmiyorum bilen var mıdır ama Karslılar
Doğal yiyecek yapıyoruz.
O yağ çok.
falan böyle Azeriler işte terekemeler bilir büyük bir ihtimalle, hasta çekti. Hasta bu yemeğin ismi.
Evet.
Biz de böyle yengemlerle yapıp işte yiyelim dedik. İlk başta bunu yapacak olan kişi vardı Leman yengem. Şöyle göstereyim. <laughs>
Tuz koydum.
Önce tuz koydum.
Aşçımız Leman Sultan. Şimdi bu hastayı nasıl yapıyoruz Leman yenge?
Önce yağını.
Yağ, tereyağımızı koyduk, eritiyoruz.
Evet.
Bayağı da bir koymuşuz maşallah.
Şimdi bir kaşık şeker atacağım.
Şeker atacağız, evet.
Şeker getir.
Şekerden sonra burada da Güsen yengem burada. Güsen yenge.
Daha fazla ben koyacağım ya.
<laughs> Güsen yenge sen ne yapırsan?
Pekmez yapıyorum.
Yok yok at. Şeker koyuyoruz şimdi.
Güsen yengem de pekmez yapıyor.
Aha.
Bu pekmezin içinde ne var?
At da.
Su mu sadece?
Su. Evet.
Pekmez. Su kattık, sulandırıyoruz.
Su, pekmez. Suyla pekmezi karıştırıp sulandırıyorlar arkadaşlar.
He. Şerbet yapıyoruz da şerbet.
Yani aynen şerbet yapıyorlar. Daha sonra bunu onunla birleştirecekler zaten.
Unu kavuracağız zaten.
Bu şekilde şimdi yağımız bayağı bir eriyecek. Ondan sonra un koyacağız değil mi Leman yenge?
Evet.
Unu koyacak. Ondan sonra da un kavurduktan sonra da şerbet dökecek.
Evet.
Bu kadar arkadaşlar. İnşallah lezzeti çok güzel olur. Herkese tavsiye ederim. Yapın yapın yiyin.
Bence çok güzel, harika.
Özellikle biz böyle kalabalık ortamlarda böyle bir araya geldiğimiz zaman hasta yaparız, yeriz. Bunun çeşitleri de var mesela. Bu böyle ekmek hastası falan da var. Sonra başka beyaz hasta var.
Beyaz.
Yani çeşidi çok.
Korona hastası.
O şekilde. Biz de koronayı böyle yeneceğiz inşallah.
Korona
Doğal
<laughs>
doğal
yiyeceklerle, memleketimizin yağıyla, memleketimizin
Aynen, doğal yiyecek.
Pekmez.
şekeriyle, pekmeziyle ve unuyla, kendi memleketimizin hepsi doğal.
<laughs> Aynen. Evet. Evet arkadaşlar. Birazdan tekrar kamerayı açacağım. Unu koyacağımız zamanla bu şekeri birleştir.
Şimdi unu ilave edeceğim zaten.
Yapıyormuş zaten ama yengem.
Biraz ona şeker atsana pekmeze.
Koy biraz şeker tez olsun, tez olsun. Koy biraz şeker kavrulsun.
Şimdi
Tez olur onda.
Buna da şeker at veren bir azıcık.
Unla birlikte kavrular o.
Hı.
Unu.
Buna da azıcık şeker at ver.
indi azıcık şeker at ona da anne.
Ya unu fazla atmıyoruz çünkü 2 kaşık atacaksın ki hani 4 kişiye yeter 2 yemek kaşığı un.
Çok atmazdım
4 kişilik.
Şu an 4 kişilik falan yap.
Fazla un koysan fazla oluyor, helva gibi olar.
Az at şey bir tat yeter.
He, böyle hafif de yapışkan, böyle akışkan
Çünkü
Çok tatlı ne
olsun değil mi? Kapkatı olmasın şeyi.
aynen evet. Çünkü yağını kusması gerekir. Çünkü yağ çıkması gerekir.
Ben de yence eylem
Aynen.
Şey olmaması gerekir.
Yani burada 2 kaşık un mu var?
He, 2 yemek kaşığı un katacaksın yani.
2 yemek kaşığı un var orada arkadaşlar. Burada da yağımız.
2 kişiye mesela bir kişiye bir yemek kaşığı yapabilirsin. Yağını az koyacaksın.
Şimdi unu tökürük.
Şimdi unu böyle yavaş yavaş dökeceğiz.
Hemen gelmiş. Günüm.
Evet. Oh, tereyağı ne güzel koktu.
Kızarana, biraz kızarana kadar şey yapacağım, karıştıracağım.
Vallahi ben tuzunu şekerini nereden bileyim ben?
Şimdi konuşmayın da davdan buradan.
Şimdi orada diyeceğim.
<laughs> Bayınıza kalın üstünde.
Burada
Bu şekilde kavruluyor.
Çok da kızartmayacağız. Hafif böyle bir kızarıklık olduktan sonra şerbetini dökeceğiz. Ondan sonra oturup afiyetle yiyeceğiz.
Oh çok güzel. Bu arada şerbete de şey döktük değil mi? Şeker döktük. Şerbet.
Evet,
Şerbete ne kadar şeker döktün? Leman şey Gülsen yenge ne kadar şeker? Bir kaşık kadar şerbet döktü.
şerbetine göre mesela ister bir kaşık çok tatlı isteyen.
Şerbetin mesela ne kadar olur? Ne kadar pekmez
Tadına
Leman bunun
vardı bunda?
baksana.
üstüne biraz su koyayım mı?
Tadı nasıl? Tadına bak. Evet.
Bunda mesela ne kadar şey var?
Mesela bir su bardağı şey koyuyor, şerbet yapıyorsun. Biz pekmezli yapıyoruz da sade yapan da var şekerle.
Yok ya, pekmez çok güzel oluyor. Ben bunu seviyorum.
Pekmezle tadı daha güzel yani.
Canım bunu istemişti zaten bugün.
Pekmezsiz istemiyoruz. Ben de sabahtan beri aklıma gelmişti.
Ya kalp kalbe karşı.
Seninle birlikte. <laughs> Gerçekten yani dedim yapayım da o da gelince siz söyleyince ben de iyi dedim haydi.
<laughs> Sizi gaza getirdim.
İyi oldu. Körün istediği bir göz Allah verdi iki göz.
Aynen. İyi oldu vallahi ya. Ne zamandır yemiyorduk. Evet arkadaşlar, bayağı bir kızardı şu anda gördüğünüz gibi unumuz.
Şerbetini açacağım.
Şerbetini dökeceğiz şimdi.
Ama şerbeti dökmek için altını kısacaksın ki birden şey taşmasın. Hani o zaman şey oluyor.
Şimdi taşmaz değil mi ya, köpüklü ya.
Köpüğü şey oluyor da buharı çok oluyor ya.
Haydi bismillah.
Yavaş yavaş dökeceksin ki buharı seni de yakmasın, rahatsız olma diye.
Evet.
Yani yüzünü gözüne sıçramasın diye. Altını kıstım. Aha, şimdi altını açmam lazım ki bu olsun.
Toplasın onu.
Hı hı.
Ne pekmeziydi bu arada? Dut pekmezi.
Tut pekmezi olur. Normal üzüm pekmezi oluyor. Ben de tut pekmezi vardı. Ondan yaptım.
Hemen katılaşıyor zaten arkadaşlar.
Evet.
Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Görüyor musunuz? Rengi de çok güzel oluyor. Tadı ondan da güzel. Öyle söyleyeyim. Afiyetle yemek kalıyor bir tek. Bayağı da oluyor mesela. 2 kaşık un dedik mesela ama.
Yani iki kaşık un 4 kişiye yeterli.
Şimdi bu yağ çıkana kadar, yağ kusana kadar karıştıracak öyle.
Aynen. He, yağ yüzüne çıkıyor.
Tamam.
Kısayım biraz ağır ağır olsun daha iyi. Sıçramasın kenarlara.
Karıştırır mı gene böyle?
Karıştır. Kapağı olsa kapağını kapatırız. Daha şey olmasın diye.
Kapağı var aslında ama aşağıda olacak.
Burada mı?
O şeyi ittir ha. Allah bilir hangisi de onun kapağı indi. Of, rengi ne kadar güzel oldu lemenge. Harika bir renk.
Galiba oluyor.
Hı. Çıkartayım mı bunu?
Hı hı. Şimdi biraz pişti.
Biraz bekleyeceğiz yağ kusana kadar, sonra da hazır. Arkadaşlar şimdi yeniden açtım kamerayı. Görürsünüz yağını kusuftu. Ama yağ biraz fazla olmuş. Orada abartmışız. Ama olsun.
Hayır, zaten böyle oluyor da.
Yağdan zarar <laughs> gelmez. Bandır bandır ye.
Şey, aynı.
<laughs>
<laughs> Yani zaten bunun özelliği bu.
Bayağı fazla olmuş ama.
Yağını kusması gerekiyor da. Tereyağı olduğu için biraz şey yapmadık.
Aynen, ayarını anlayamadık tereyağı.
Genellikle ha. Ha, tereyağı eriyince.
Normalde biz tereyağını o şekilde kullanmıyoruz. Eridirik. Eriyende de sarı oluyor. Sarı renk. Sarı yağ oluyor.
Ha böyle.
Sarı yağ şeklinde kullanırız.
Şöyle.
Heh, şöyle göstereyim. Şu yani bizim sarı yağımız.
Esas yağ bu.
Esas yağımız bu. Bu tereyağı yani erimemiş hali olunca da anlayamadık hani o aradaki şeyi. Ama çok lezzetliye benziyor gerçekten. Yağlı oldu ama olsun. Sıkıntı yok. Hadi koyup yiyelim. Evet arkadaşlar, şu anda hastamız hazır. Yiyeceğiz. Şöyle göstereyim. Ekmekle yani böyle bandırıp yiyorsunuz. Yanında da mis gibi çayımız. Oh, daha ne olsun. Hadi bize afiyet olsun o zaman. Böyle çekmek istedik bu videoyu. Kankilerimle <laughs> çektik yani. Öyle bir şey yoktu. Hepinize teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.